Anne bizim şarkı başladı koş. Bizim şarkılarımız da reis gibi millidir, yerlidir, efsanedir. Yeni nükleer santraller, köprüler, uçaklar, gemiler, enerji keşifleri. Yeni yazılımlar. Yeni yazılımlar. Hepsini biz gerçekleştireceğiz. İnşallah. O bize çok güveniyor. sesidir o. Atalarımız sayesinde Çanakkale geçilmez oldu. Şimdi de bizler gök vatanımızı geçilmez kılıyoruz. Ne kadar gururlansak azdır. Ferhat Şirin'in aşkından dağları delmiş, Bizim reise milletin aşkından dağları Yara yara geliyor maşallah Reis Deniz geliyor reis gıdalları yara yara Reis Deniz geliyor reis Deniz Kızıl elmamız havalandı Bayrağımızın en yükseklerde dalgalanması yakındır Benim yolu kızıl elma sakın ha engel olma Benim yolu kızıl elma sakın ha engel olma Aynı yolda bulmuşlarımız sonra saçını yolla bu şarkıyla tam 30 yıl öncesine gittim. Asıl şimdi Erdoğan'ın vakti geldi. Allah'ım devletimize, milletimize zaman verme ya Rabbim. Amin. Mazlumlar vakti şimdi. hangisi kazanır? Nefret mi? Aşk mı? Kim diyoruz? karşı Yedi dümene karşı Peki ne diyoruz? Haydi bir daha Bir daha bir daha Aşkınan çalışan Yorulmaz